EGOYU yakala. İşte o egonun kendi değersizliğini, yetersizliğini veya güvende olmayışını, örtbas edişini anla. Küçülmeyi bırak. Artık niye küçülmeye çalışıyorsun? Görünür olmaktan mı korkuyorsun? Utançtan artık çık. Görünür ol ve alarmını bütün bunları anlayarak kendini sinir sisteminin öbür tarafına atarak kapatabilirsin ve bunları yaparsan da konuları tek tek gerçekten kökünden kapatabilirsin. Egoyu yakalamak çok basit aslında. Sadece önce örtbası bırakman gerekiyor. Küçülmeyi bırakman gerekiyor. Utançtan çıkman gerekiyor. Görünür olman gerekiyor ve kendi alarmını kapatman gerekiyor. Bunları nasıl yapacağını sana anlatayım. İnsanın zihni, yani ego dediğimiz şey aslında insanın bir örtbas mekanizmasıdır. Yani bu örtbas mekanizması aslında derinde çocuklukta biriktirdiği utançtan kaçmak ister. Utançtan kaçmak isterken geri çekilip aksiyon almaz, bitmeyen planlar yapar, aşırı açıklama yapar, rasyonalizasyon yapar, zihin yapıyor yaptıklarını. Bedende o duygunun iz düşümünü yakalayarak ancak bulabiliyoruz. Yani sen eğer egonu yakalamak istiyorsan bedeninde interosepsiyon dediğimiz beden tarayıp onun nerede duygunun olduğunu anlayıp aa bana yine bu duygu geldi diye bir çözmek gerekiyor. Böyle olursa o zaman bedensel şeyden kaçamayız. Kafada rasyonalizasyon olsa bile bedensel sinyali fark etmek işin en önemli kısmı ve utanç ve suçluluk arasında bir döngü var. Yani ADHD'nin bitmeyen planları aslında Gabor Mate yazıyor ADHD'nin Deb'in yalnızca travma kökenli bir şey olduğunu. Çünkü çocuklukta çok çeşitli performans kaygısı algıları olabiliyor. Her çocuğun egosu bir yapamadığı şey veya değer göremediği yer olarak algılıyor ve hani değersizliğin ucunu, hani benim değersizliğimi kimse görmesin, bundan utanmayayım veya benim yetersizliğimi kimse görmesin diye daha dip bir merkez daha var bilinçaltı kökünde. Yani bunları örtbas etmek için uğraşıyor ego. Oysa ki yani bir uçta utanç var, öbür uçta suçluluk. Yani kendi ataletini, işte yavaş programsızlığını, bir şeyleri yapamamasını, sosyalleşememesini falan önce utanıyor mu, sonra da suçluluğunu yaşıyor. Bu döngü devam ediyor.
Örtbas, eylemsizliğe çekilmiş güzel parlak bir ciladır. Çünkü örtbas ettiğimiz şey eylemsizlikte çok ortaya çıkıyor asıl. Örneğin zihin hani hep hazır değilim der ya, bir şey yapacağım, yok ona hazır değilim, şu an başlayamam, şu an hazır değilim. Yarın sınavın var, çalışmaya başlasana, yok şu an hazır değilim. Yani hani çalışmıyor bile dersine insanlar, erteleme yapıyor. Niye? Çünkü sosyal değerlendirme tehdidi kortizolu yükseltiyor ve kaçınmayı pekiştiriyor. Dolayısıyla bir şey geldiği zaman sana bir fikir, bir rasyonalizasyon, işte şu an yapmayayım, önce bir spora gideyim sonra yaparım, işte önce bir oraya yapayım ya da spora gitmeyeyim, önce bir kahve içeyim falan. Hani bu ertelemeler aslında tamamen insanın o stres tepkilerinin bilinçaltı düzeyde alarm çalıştırmalarından kaynaklıdır. Ve bununla başa çıkmak mümkün. Kaçınmanın örtbasını insan kendinde nasıl yakalar? Bütün bu korkuların ve mutlaka hissedilen erteliyorum, işte yapmayayım şimdi, dur dur kaçınıyorum gibi yerlerin bir döngüsü vardır. Ve aslında insanın kökende de bir yerde aksiyon alamadığı veya işte sosyal ortama giremediği ta çocuklukta bir yetersizlikten köklenir. Aslında bunları bulmak, bunların üzerine çalışmak da bu hayatın içindeki genel yetersizlik ve genel değersizlik ve genel kendi kişiliğinin içindeki örtbası görmesini sağlıyor insanın ve bunun üstüne çıkabilmesini sağlıyor. Yani nedir bu? Zihin çocuklukta bir utançtan, sosyal utanç olabilir veya yetersizliğin utancı olabilir. Bunu bastırmak için orayı görmezden geliyor. Yani mesela o çocuğun senden daha iyi Lego yaptığını görmezden geliyor. Yani o an görüyor, çok negatif bir duygu yaşıyor mu sonra unutuyor. Veya işte kuzenleriyle yaşamış işte bir takım anlaşmazlıklar, o zaman hissettiği o duygular içinde kalmış. En ufak bilinmezlik gibi, yeni bir işe başlamak gibi, yeni bir şey yapmak gibi, yeni bir sosyal ortama girmek gibi bir şey olduğu zaman aynı kaygı geri geliyor diyelim. Yani bunlar da aslında performans kaygısı ve bağlantılı çeşitli sosyal kaygılar diyelim. Yani bunlarda da insanın aslında kendi esas içeride saklamaya çalıştığı duyguyu anlamamasından kaynaklı. Yani biz hissetmeye izin vermeyen varlıklarız insanlar ve hissetmeye izin vermediğimiz şey en başta utançlar, sonra da onun akabininde korkarak suçluluklar. Yani aslında zihin kendi kendisinden değersizliğini, güvende olmayışını ve yetersizliğini örtbas ediyor.
Çünkü diyor ki bu insanlar beni yetersiz ya da değersiz hissettirdi. O kuzen, o komşunun çocuğu, o bir şey, o bir şey, o annem, o babam. O anda. Ve bu mış gibi, yokmuş gibi, bu değersizlik yokmuş gibi davranayım diyor. Ve insan mesela o değersizlik, o yetersizlik yokmuş gibi davranabilmek için hiçbir iş yapmıyor. Ya da hiç kimseyle görüşmüyor. Ya da yeterince ünlü olmuyor, yeterince popüler olmuyor ki küçülüyor. Küçülüyor, görünürlüğünü kapatıyor ki hani anlaşılmasın bu değersizliğim, anlaşılmasın bu yetersizliğim diye. O yüzden ilk planda yapacağın şey nereden kendini küçülttüğünü fark et ve bunun dışına adım atmaya çalışmaya başlayabilirsin. Küçülme hep egonun kendini küçültme çabası hep bir değer meselesi gibi görülüyor. İşte kendini küçültüyorsun, bak değersizleştiriyorsun gibi ama aslında kökende bir bilinçaltı blokajı var orada ve egoyu yakalamanızı bekliyor orada. Ahlaki duygulanım var. Ne var? Utançtan kaynaklı ben yanlışım kök inancı var ve geri çekilmeye çağırıyor insanı bu kök inanç. Ve aynı zamanda da suçluluk, yanlış yaptım. Evet bak ben bunu yanlış yaptım deyip onarıma götürüyor insanı ve bu yüzden işte hep bir çaba çaba çaba, sosyal ilişkilerde bir çaba veya işte ne bileyim yetersizlik üzerinden yürüyen bir çaba. Yani kökü hem değersizlik hem yetersizlik, oraları zedeleyen bir utanç duygusu ve bu da çocukluktan gelen bir duygu ve bedende bu duyguyu bulup kökünü de bulmak gerekiyor. Ve şunu anlamak en önemlisi, yani utançtan çıkmak çok önemli. Çünkü o utanç her insanda var arkadaşlar. Yani insan belki gençken bunu anlamıyor olabilir. Hani gençken belki tam anlamıyoruz. Sadece ben utandırılıyorum ve sadece ben kendimden utanıyorum. Ya bunu yapamazsam, ya bunu beceremezsem, ya da ya orada insanlar beni sevmezse yeterince gibi değersizliğini veya yetersizliğini örtbas etmeye çalışan ego utançtan kaçmaya çalışıyor ve suçlanmaktan kaçmaya çalışıyor. Ama yani utanç olan bir duygu zihinde. Bununla yüzleşmeden ister kaç yaşına gelirsen gel bunun üstüne çıkmak mümkün olmuyor. O yüzden yani yetersizlik, değersizlik, çaresizlik, örtbas, suçluluk, utanç, daha çok utanç gibi bir döngüye girmemek için kendini ikna etmeyi bırak. Sana burada yeni bir bağlam vermek istiyorum ben. Utanca bakış açın değişsin. Yani ben kötüyüm yerine Vücudum 0-6 yaştan kalma bir alarma takılıyor. Bunu anlaman lazım. O yüzden sinir sistemi regülasyonu eğitimi veriyorum ki insanlar bu duyguyu bu şekilde değerlendirmesinler ve kendi hayatın içinde kendilerini küçültmelerini tamamen bir sinir sistemi algısından dolayı yaptıklarını ve bir de buna şekil uyduruyor zihin, ego zaten hani. Oysa ki sadece bedende bir alarm var, bir kaygı alarmı olabilir ve hani duygusal ve bedensel olarak yeniden konumlanmaya ihtiyacın var. Bedenine dönüp tekrar ne oluyor burada, bu kaygı bana ne yapıyor, nereden geliyor bu diye sormaya ihtiyacın var. Çünkü utanç dediğimiz şey bir çocukluk travması. Şimdi utanç bir spiral döngüye yol açar. Nedir bu? Önce kendini yetersiz hissedersin. Sonra üstüne bir de o yetersizliğin değersizliğini hissedersin. Değersizliğinin ve bunun hiçbir şekilde kimse tarafından çözülmeyeceğinin çaresizliğini hissedersin. Bu çaresizliği, bu değersizliği, bu utancı, bu yetersizliği örtbas etmeye çalışırsın. Ve o örtbasın da sonrasında yeterince önlem alamadığın, yeterince görünür olamadığın, yeterince iletişim kuramadığın, yeterince başarılı olamadığın gibi kendini küçülttüğünün de sonradan tabii ki suçluluğunu da yaşarsın veya hata yapmanın panikten dolayı. Bu tabii daha da büyük bir utanç getirir. Hani utançlı, suçluluklu döngülerin içine insan sıkıştığı zaman alarm sistemini kapatamıyor. Bunun için ne yapacak? Öncelikli olarak duygusal ve bedensel olarak tekrar kendini konumlandırması gerekiyor insanın. Nasıl? Buradan kendi hikayemizi şahane bir şekilde anlatarak bu utançtan çıkamıyoruz. İnsanlar hep öyle zannediyor. Ben kendi hikayemin en utanç verici yerlerini herkese anlatayım da bak oralar ne güzel anlattım, utandırdım kendimi. Bak ben utandırdım, kimse utandırmadı. O zaman işte çıkarız bu utançtan. Öyle olmuyor. Bütün Hollywood performans kaygısı yaşıyor. Bütün Hollywood. Yani öyle çıkılsaydı adamlar donu elinde geziyor yani. Hani anlatabiliyor muyum? O zaman ne yapacağız? Duygusal ve bedensel olarak yeniden bir konumlandırma gerekiyor insana. Ne gerekiyor? Bedensel sinyalin fark edilmesi. Nefesim ne durumda? Kalp atışım ne durumda? Bu duygu nereme yerleşmiş atıyorum? Vücudumun neresinde hissediyorum gibi ciddi bir içe bakış, bir içe yöneliş birkaç dakikalık bile insanı kendine getirir. Bir kere insanın sinir sistemi zaten hissedemediği için, yani hissetmesine izin verilmediği için bu kadar panik alarm yapıyor. Ve sen sadece interosepsiyonla, sadece duyguna dönüp bakarak, vücudundaki alarmın yerine bakarak bile Buradayım ben, ben buradayım ve ben artık ilgileneceğim seninle gibi bir yerden bir adım belki o alarmın sakinleşmesine bile sebep olabilirsin. Sadece kendine dönüp bakarak bile. Ve aşırı düşünceyle özdeşimi gevşetmek gerekiyor. Bunun için biraz kendi travmanı anlaman gerekiyor. Hani neden bu döngüye düştüğüne dönüp bakman gerekiyor. Ve bakarken kendini yargılamadığın bir yerde olduğuna emin ol ve bedeninin sinyalini kapatmak amacıyla bakıyorsun. Duyguyu yargılamak amacıyla değil. Bu şekilde baktığın zaman utançtan çıkılır. Çünkü bu tarafta utanan taraftasın ve örtbas eden taraftasın ama bu tarafta alarmı kapatan taraftasın. Bir dakika, burada bir çocuk var ağlıyor, ne yapıyor bu diyen taraftasın. Daha olgun taraftasın. Dolayısıyla bedensel olarak sinir sisteminde nörobiyolojik olarak yer değiştirdiğini bilincinin anlarsın. Oradan baktığın zaman sakinlik gelmez. Buradan dur ben bu alarmı kapatayım dediğin zaman ve bu pratiğe alıştırıldığın zaman, nereye bakacağını bildiğin zaman, elinde tool'ların olduğu zaman o nörobiyolojik yer değiştirme olur işte o zaman ve deyip yer değiştirdiğin anda farklı bir yerden kendine bir dakika canım deyip kendine şefkatli bir yerden bakabilmeye başlarsın kısaca o zaman. Ve tabii yani travmadan bakan, amigdaladan bakan alarmda bir sinir sisteminden, sinir sistemine amigdala bu kadar alarma veriyor, alarma salıyor diyelim. Oradan çıkıp insanın daha frontal lobda, daha hipokampüste, daha mantıklı bir yerden bakabilmesi aslında o içerideki kaygıları ya da işte kötü duyguları daha mesafeli bir yerden görebilmesini sağladığı zaman sen başka bir sinir sistemine geçmiş gibi hissedersin. Çünkü merkezi sinir sistemindeki alarmlar kapandığı zaman vagus sinirin aktive olabiliyor ve sakin kalabiliyorsun ve olayları mantıklı değerlendirebiliyorsun ve tabii ki bağ da kurabiliyorsun. Yani güvenli bağ kurabilmen için de vagus sinirinin erişimin dahilinde geçilebilir bir alan olması gerekiyor. Ve örtbasın en en çok ortaya çıktığı konu görünür olmak. Görünür olmakla ilgili çok blokajlarımız var. Dur önce şu makyajı yapayım da öyle markete giderim. İşte şuraya gideceğim ama önce hazırlanmam gerek. Yani görünür olmanın hep bir öncesinde hazırlıklar da oluyor ve bu hazırlık süreçleri her anlamda düşünün bunu, çok genel bir konu bu.
Görünür olmayı ister işinde görünür olmak olarak algıla, ister aradığım kişiyi bulamıyorum, o yüzden yeterince görünür olamıyorum, ilişkilerim açısından değerlendirebilirsin. Hangi açıdan ele alırsan al görünür olmayı. Görünür olmak insanın bu örtbasının en çok ortaya çıktığı konudur. Değersizlik ve yetersizlikten kökenlenen utanç döngüsüne düşüp alarma takılı kalan sinir sistemi görünür olmak üzerinden tetikleniyor. Peki görünür olmak ne demek Zeynep? Onay toplamak mı demek? Hayır, temas kurmak demek. Yani kalabalığa konuşuyorsun diyelim, tehdit büyüyor aslında. Yani hani eğer ben buradaki konuşmama hani kalabalığa konuşuyorum olarak bakarsam zihnimde tehdit algısı geliştiririm. Ama ilişkiye konuştuğumu düşünürsem tehdit algısı geliştirmem. Şimdi story atıyorum, alttan danışanım yazıyor, işte diyor aramızda bağ var diyor. Evet, yani hani olmadan olmaz zaten. Yani insanların arasında bir bağ vardır ve bu bağı kurabilmek için senin görünür olmaya ihtiyacın var. Yani temas kurabilmek için görünür olmaya ihtiyacın var. Yoksa böbürlenmek için görünür olmak, bu senin kendi narsisistik yaranla konuşman oluyor. Bir işe yaramıyor, temasa varmıyor. Ve tabii insanlarda görünür olma kaygıları veya o şekilde görünemem, bu şekilde görünürüm. İşte dur bir banyo yapayım, saçıma iyice fön çekeyim, öyle videoyu çekerim. Ya üzgünüm, çekemeyeceğim çünkü fikir şimdi geldi, <laughs> şimdi geliyor yani. Hani mesela ben şunu anlıyorum. YouTube'da çektiğim videolarda tipimi düşünerek değil de gerçekten imajımı düşünerek değil de hani hakikaten dediğim şeyi aktarmak istediğim zaman, bir bağ kurduğum zaman, arkadaşlar bir şey keşfettim, çok güzel bir buluş, hadi gelin bunu yapalım dediğim zaman videolarda yok makyajsız, yok işte suratı yamuk çıkmış, yok işte editsiz falan, kimsenin umru değil, izlenme alıyor. Yani bağ kurmak için bir görsellik, işte şuradan atlarken şunu söyleyeyim. Yo otur bak yine balkonumda oturuyorum, anlatıyorum, dinleniyor işte. Yani görünür olmak için gerçeğini koymak ortaya, hakikatini koymak ortaya gerekiyor. Yani görünür olmak aslında değersizlikle kavga eden bir ispat sahnesine dönüşürse, ki bunu yani şu an Instagram'da, YouTube'da çok görüyoruz. Tam anlamıyla bir tatminkar bir temasa yürümesine imkan yok. Çünkü orada sen hani kendinin bir şey göstermeye çalışıyorsun. Kendini bir şey göstermeye çalışırken Bağ kuramazsın. O zaten senin masken olmuş oluyor. O yüzden görünürlük demek yani mikro influencerlarda, mikro selebritilerde mesela çok bu travma var diye video da çekmiştim. Yani aslında sözüm ona görünürler ama hep bir maskeyle görünür olunca insan tam anlamıyla bağ kuruyormuş gibi hissedebilir mi? Tabii ki hayır. Yani hayatın içinde de biz bağı ve görünür olmayı ilişkisel bir teklif, bağdan önce ilişkisel bir teklif olarak getiriyoruz. Hani ben her zaman accessible'ım gibi çünkü. Dur, bir türlü toparlayamadım. Yani aslında görünürlük çok önemli bir konu. Yani hani bunun üstüne 500 sayfa kitap yazılır yani görünürlük üzerine. Görünürlüğün bir de tabii bu böyle hani kendini başka biri gibi lanse etmeye çalışıp arkadaki utanç ve suçluluğun örtbasıyla olduğu zaman daha da direnç yaratan bir şey oluyor. Daha da mesafe çeken bir şey oluyor. Daha da uzak tutan bir şey oluyor. Hani görünürüm ben Zeynep ama niye görünmüyorum aslında? Çünkü o sen değilsin, katı bir şey. Hani kendini hala utançtan bir şekilde göstermeye çalışırsan o samimiyet geçmiyor tabii karşı tarafa. Ve ilişkisizlik kökeninde hep bunu barındırır. Görünme arzusunu örtbas etmeye çalışır insanlar. Oysa ki görünme arzusu her canlıda vardır ve normaldir. Bundan utanmamak gerekir. Kısacası görünürlük dediğimiz şey ve herkesin biraz çekindiği veya sahte bir şekilde kullandığı için, bir maskeyle kullandığı için işlevsizleşen görünürlük aslında senin seçimindir. Yani hani sen ışık tutuldu sana, sen seçildin ve ışık sana tutulduğu için sen görünür oldun değil. Sen görünür olmayı seçtin. Ben bu pencereyi seçtim ve burada görünür olmayı tercih ediyorum. Hani burada beni görebilirsiniz gibi, bana buradan ulaşabilirsin gibi bir çerçeve çiziyor aslında görünürlük ve hani bu benim seçimim. Hipokampüsün sinir sistemi hipokampüsteyken bu benim seçimim olarak algılanıyor. Sinir sistemi travmadayken insanlar bana ceylan kaçtı, ormanda ışık tuttu, ne yapacağım gibi algılanıyor. Yani sinir sisteminde nerede durduğuna göre değişir. Ve zihnindeki o kaygı alarmını kapatmak için de tetiklendim dediğin zaman bu bir seni yaftalayan bir cümle değil aslında. Bu senin sinir sistemini tanıman ve fizyolojik bir bilgi cümlen. Ve diyorsun ki tetiklendim. Ben şu an tetiklendim. Alarmın varlığı tehdit olduğunun kanıtı olmayabilir. Ortada gerçek bir tehdit olmayabilir ama sen ta çocukluktan kalan alarmdan dolayı bunu tehdit gibi hissediyor olabilirsin. Bu ayrımı yapabilmeye başladığında da anlatının ağırlığı düşüyor ve Bu hani seçim olan bir görünürlük haline geliyor. Bir dakika, ben şu an görünür olmayı seçiyorum, tercih ediyorum veya etmiyorum gibi daha opsiyonel bir alana açılmaya başladığı zaman kaygı dinmeye başlar insanda. Şimdi alarmı kapatmak, yani o kaygı alarmını kapatmak zihinde aslında hiç tetiklenmemek demek değil. Sadece sinyalin yönetimini ele almak demek. Yani burada neler olduğunun, bu bedende ve bu zihinde neler olduğunu anlamak. Yani bu limbik sistem bir alarmı açtığı zaman bedende kaygının yazıldığı yerler olabiliyor. O duygular buralar buralar sıkışık yerler olabiliyor bedende. Ve o bedende olan şeyin zihinde olan şeyle alakalı olduğunu iyi anlamak, bağlantıları iyi anlamak ve belki birkaç cümleyle, birkaç nefesle hemen hani şuradaki amigdaladan bakmak yerine buradaki hipokampüsten daha mantıklı bir yerden bakmaya başlamak, alarmı kapatmak için aslında farkındalık gerekiyor ilk önce. Sinir sistemini regüle etmek için peki ne yapmamız gerekiyor böyle bir alarm anında? Önce interosepsiyon, önce beden farkındalığı, bedende nerede bu? Sonra bunun şu anda mı olduğu bu kaygının, yoksa daha önceki bir yerden mi geldiğini anlamak. Yani şu an bir tehdit var mı? Yok. Bu çocukluktan gelen bir tehdit mi? Evet. Çocukluktan gelen tehdide yani bilişsel ayrışma sağlayarak, bu şu an yaşadığım bir şey değilmiş, 5, 6, 10 yaşında yaşadığım bir şeymiş gibi oradan bakabilmek, kendini ayrıştırmak ve o kendini ayrıştırmanın akabininde oradaki belki hani utanç, suçluluk veya yetersizlik, değersizlik hissetmiş çocuğun ört bas ettiği şeyi idrak edip ona bir sarılmak, ona bir anlayışla sarılmak gerekir. Ama her zaman mesafeli mesafeli, glimpse glimpse bakmalar da olabilir. Yani böyle bir küçük baktım, bu kadar baktım, bir tık sakinleştim, bu konuya şu an bakamıyorum gibi. Yani girdin baktın, illa orada proses yaptın kendine falan. Buna da gerek yok. Belki bir nefes aldın orada. Belki sadece o çocuğun elini tuttun. Belki hiçbir şey yapmadın, konuyu fark ettin ve gittin bir yürüyüş yaptın. Bedeni de aktifleştirecek bir şey yaptın belki. Hani Yani geniş bakalım ve şefkatli bakalım diyorum. Bunları hep öğreteceğim atölyelerimde. Eğitimlerde bunları her hafta çalışıyor olacağız bu sene ve öğreneceksiniz ve hani durumların içinden çabuk çıkabilir, daha iyi bağ kuran, daha yakın bağ kuran ve görünürlüğe karşı direnç göstermeyen ve insanı travmanın her zaman en çok vurduğu yeri söyleyelim. Orada ön lob devre dışı olmayan bir yere düşüyor insan. Çocukluğunda düştüğü bir yere belki ve diyor ki hani bu bir tek benim başıma geliyor. Hayır. Performans kaygısı veya sosyal fobi veya değersiz olduğumu kimse görmesin, görünmeyeyim veya görünür olmaya korkuyorum veya erteliyorum veya onu yapıyorum, bunu yapıyorum, bir türlü yapamıyorum, yapmadığımı da insanlara göstermek istemiyorum gibi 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 çeşitli şeyler herkeste var. Hani bir İlber Ortaylı'da bir de işte Celal Şengör'de yoktur bunlar artık. Hani onlar artık salmıştır belki ama yani herkeste var. Hani anlatabiliyor muyum? Bu alarmlar performans kaygısından kaynaklı oluyor ve bu utanç kökenli oluyor. Var herkeste. İşte o yüzden egoyu yakalamak için ve o alarmları kapatmak için asıl yapman gereken şey o örtbas mekanizmasını keşfetmek içinde. Yani çocukken bir şeyleri yapamamışız, birileri bizi sevmemiş, birileri bize iyi davranmamış ve biz örtbas etmişiz. Yani değersizliğimizi örtbas etmişiz. Sanki çok değerliymiş gibi görünmeye çalışmışız ya da çok yeterliymiş gibi görünmeye çalışmışız. Bunlar hep örtbas ve bunların arkasında insan tabii kendi böyle o minnoş 5-6 yaş böyle küçük yalancı halleriyle tanışıyor mutlaka ve bu çok okey arkadaşlar. Bu küçük yalancı minnoş hallerinizi bulduğunuz zaman kendini kandıran ya da işte bir şeyler diyen oraları da öpün, sevin yani. Hani buraları da insanın kendi içinde bulması gerekiyor. Başka çıkışı yok. Yani egoyu yakala, işte o egonun kendi değersizliğini, yetersizliğini veya güvende olmayışını örtbas edişini anla. Küçülmeyi bırak. Artık niye küçülmeye çalışıyorsun? Görünür olmaktan mı korkuyorsun? Utançtan artık çık. Görünür ol ve alarmını bütün bunları anlayarak kendini sinir sisteminin öbür tarafına atarak kapatabilirsin. Ve bunları yaparsan da konuları tek tek gerçekten kökünden kapatabilirsin.